otuz dördüncü Ahilik Haftası kutlamaları dün düzenlenen törenle başlamıştı. Hafta boyunca devam edecek etkinlikler kapsamında Edirne Esnaf ve Sanatkarları Odaları Birliği Başkanı Kemal Cingöz ve Edirne Ticaret İl Müdürü Mahmut Altun televizyonumuzu ziyaret etti. Edirne Esnaf ve Sanatkarları Odaları Birliği Başkanı Kemal Cingöz, Ahilik Haftası kapsamında ziyarette bulunduklarını belirtti.
Ahilik haftasının tüm esnaf ve sanatkarlarımıza hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Bu kıymetli teşkilatın kurucusu olan Ahi Evrani Veli'yi ve ondan sonra bu mesleği devam ettiren, bu topraklarda esnaf ve sanatkar olarak hizmet vermiş olan, aramızdan ebediyen ayrılmış olan esnaf büyüklerimizi de rahmetle anıyorum. Tabii ki Ahilik Haftası münasebetiyle bir program var. Bu programı uygulamaya çalışıyoruz ki çoğunluğunu da uyguladık. Allah nasip kısmet ederse yarın da esnaf ziyaretlerinde bulunacağız. Perşembe günü de en son olarak çift kuşanma törenini yapacağız. Ondan sonra da Cuma gün Allah nasip kısmet ederseydi Mevlid-i Şerif'i okutacağız. Böylelikle Ahilik Haftası programı da sona ermiş olacak.
Edirne Ticaret İl Müdürü Mahmut Altun ise Ahilik Teşkilatı hakkında bilgiler verdi.
İlimizde ve bütün illerde Kırşehir merkez olmak üzere bu yıl otuz dördüncüsünü kutluyoruz Ahilik Haftası'nı. Esasında Ahilik on üçüncü yüzyılda Türklerin Anadolu'ya geçişiyle beraber ahi teşkilatları kurulmuş. Bu teşkilatlar sayesinde esnaf bir araya gelmiş. Bugünkü esnaf teşkilatının, esnaf birliğinin karşısı o zamanki ahilik teşkilatı. Öyle köklü temeller atılmış ki o kökler, yani dallar kurusa bile köklerinde tekrar filizlenmiş. Bugünkü teşkilatlar ortaya çıkmış. O zaman bu kurulan teşkilatlar Kayseri'de mesela küçük sanayi sitesi kurulmuş ahiler tarafından, yan tarafında Bacıyan Rum teşkilatları kurulmuş. Kadın teşkilatı, Anadolu Kadınlar Birliği teşkilatı kurulmuş ki o zaman dünyada böyle bir teşkilat yokken Türklerin böyle bir teşkilat kurmasına bütün dünya şaşırmış. Yani dedi, demişler ki ya bu, burada bir yanlışlık var. Böyle bir teşkilatlanma Türkler arasında, kadınlar arasında böyle bir teşkilatlanmanın olması mümkün değil. Bir yazılım hatası var diye bazı yazarlar, çizerler bunu şey yapmış. E, ahilerin kurum ve kuralları var. O kurum ve kurallar bugün içinde geçerli. Birçok kurum da orayı örnek alarak bugün modern anlamda kurulmuş. Ben bütün esnafımızın ahilik haftasını kutluyor ve bol kazançlar diliyorum.